Kocaeli Valiliği'nin Karamürsel Alp Toplantı Salonu'nda düzenlediği genişletilmiş İl Güvenlik, Asayiş ve Koordinasyon Toplantısında Kocaeli Valisi İlhami Aktaş ve protokol üyeleri son dönem asayiş çalışmaları hakkında bilgilendirme yaptı. Toplantıda Kocaeli açıklarında yaşanan gemi saldırısı da ele alınırken Vali Aktaş olayda yirmi beş kişinin burnu kanamadan karaya ulaşmasını sağladıklarını belirtti. Ayrıca terörle mücadele, asayiş olayları, kaçakçılık, göçmen suçları, yasa dışı bahis ve bilişim suçları gibi alanlarda çalışmaların kararlılıkla sürdüğü, son dönemde yaşanan gıda zehirlenmeleriyle ilgili işlemlerin titizlikle yürütüldüğü vurgulandı.
Doğu Marmara Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğümüzün ekiplerince de kaçakçılık faaliyetleriyle ilgili çalışmaları e, kendi bölgelerinde, görev alanlarında devam etmekte olup arkadaşlarımızın sekiz olayda gerçekleştirdikleri e, operasyonlarla da on bir milyon e, T L e, değerinde kaçak malzeme e, ele geçirilmiş e, olup ilgililer hakkında yasal işlemler e, başlatılmıştır. Vatandaşlarımızın herhangi bir olumsuzluk yaşamamaları için denetimlerine devam etmekte olup dönem içerisinde yüz kırk denetim, denetim gerçekleştirmiş olup bir e, işletmeye idari işlem, idari ceza uygulamışlardır.